Merhaba arkadaşlar, 9 Ekim BİM kataloğundaki tüm plastik ürünleri tek tek sizlere özel hazırladık. Hadi buyurun birlikte izleyelim. Arkadaşlar buradaki tüm ürünler 3.25 olduğu için hepsinde fiyatları söylemeyeceğim. Sadece ürün adı ve özelliklerini sayacağım. Girdap çöp kovası 2 litre hacminde, bunların hepsi 3.25. Başka neler geliyor? Ekmek ve meyve kabı geliyor. Mesela bu da güzel kullanışlı bir ürün gibi. 21'e 24 santim ölçülerinde. Bakalım başka neler geliyor? Derin multi saklama kabı. Dolapta özellikle bu derin ürünler bakliyat saklamak için işe yarıyor. Bazen toz şeker de koyuyor hanımefendiler. 1450 mililitre. Devam edelim. Pirinç süzgeci 3,5 litre hacminde. Bu da gelecek. Flexi kulplu badya, böyle esnek arkadaşlar, 1,5 litre, büyük durduğuna bakmayın. Normalde daha küçük bir ürün bu. Renklerde pudra renk, yani şu gördüğünüz renk ağırlıklı olarak gelecek. Dikdörtgen mikrofresh tencere 1 litre hacminde, kapaklı, üstünde bas aç düğmesi de var. Kare bonbon saklama kabı 2 tane 350 mililitrelik, kenarları kilitli. Tabi geçtiğimiz haftalarda, aylarda bu plastik ürünler 2,5'tu, 2,95 oldu, 3,25 oldu. Yani maalesef bazen böyle fiyatlarda artış oluyor. Aynı ürünler geldi mesela geçen aylarda da. Smart 3 bölmeli yuvarlak saklama kabı 1100 mililitre hacminde, bu gelecek. Mini şeffaf sürahi, üzerinde normal böyle ölçüleri de var. 1 litrelik. Premium çok amaçlı kutu, bu da 14'e 21 santim ölçülerinde, böyle ne çok küçük ne de çok büyük, kilitli kapaklı bir kutu geliyor. Flexi kesim matı 21'e 32 santim ebatlarında, bazen böyle bambudan ya da ahşaptan, tahtadan sıkılanlar için bu da işe yarayabilir. Zümrüt serisi süzgeçli badya 1.3 litre hacminde. Bu arada değerli arkadaşlar, bu ürünlerin markasını soracak olursanız onu da söyleyelim. Hobby Life bildiğiniz üzere Türkiye'deki o plastik üretim sektöründe öncü markalardan Hobby Life ürünleridir bunlar. Şimdi bu da çerez tabağı ya da kahvaltı tabağı, nasıl isterseniz, nasıl kullanmak isterseniz. İkili papatya kayık tabak, papatya serisi, bunun bardağı ve tabağı da var. İlerleyen resimlerde göreceksiniz. Bu da arkadaşlar iki tanesi yine 3.25. Papatyanın bardağı da var. 350 mililitre her biri. Ve piknikler için filan bu plastik bardaklar işe yarıyor gerçekten.
Bir de takım halinde dedim ya, isterseniz kayık tabağı, bardağı bir de kasesi var. İki tanesi 3.25 ve her bir kase 500 mililitre. Yani küçük de değil çok. Bas aç kare mikrodalga saklama kabı 900 mililitrelik. Aynı şekilde arkadaşlar kilitli basaçın bir de 1100 mililitrelik olanı var. Onun da yine fiyatı aynı. Elmas Organizer yani düzenleyici ne işe yarıyor derseniz böyle kaşıkları, bıçakları falan koymak için tezgah üstünde bayağı bir düzenleyici olarak kullanılabiliyor. Bu da yağ süzgeci. Aynı şekilde arkadaşlar 3.25. 4 boy ölçü kaşığı, yani bir yere bir şeye aktarmak için 4 iç içe geçmiş şekilde büyükten küçüğe doğru böyle var. Orgamix dar mutfak düzenleyici buzdolabında bu oldukça hayat kurtarıyor. Sığ olanı da var, dar olanı da var ama bu katalogda sadece dar olanı geliyor. Heybe kaşıklık, sağlı sollu iki gözü var. Yonca serisinden yağlık, yağdanlık da diyorlar. Bu da gelecek arkadaşlar 9 Ekim'de plastik ürünler içerisinde. So Fresh vidalı saklama kabı 1 litre hacminde böyle döndürerek kapağı kapanıyor, yani böyle tık deyip açılmıyor. O açıdan hava almaması için güzel. Grand saklama kabı 1,5 litre hacminde, kenarları kilitli iki tarafı. Yuvarlak mikser kabı 3,5 litre hacminde. Bu da arkadaşlar yine pasta ve kurabiye böyle kek karışımları için muhteşem. Yuvarlak kase arkadaşlar 3 litre hacminde, bu gelecek. Trend dikdörtgen saklama kabı. Bu trend saklama kaplarının farklı boyutları geliyor. Mesela bu 2 litrelik olanı. Trend saklama kabının yuvarlak olanı da gelecek. Bu da ondan biraz daha küçük, 1.7 litrelik. Trend saklama kabı derseniz ki bana küçüğü lazım. Buyurun iki tanesi 600 mililitre her biri aynı fiyat. Trend saklama kabının yuvarlak uzun olanları da var. Bunlar da 700 mililitre. Çok küçük gibi durmuş ama. Bu da arkadaşlar yine Hobby Life Trend saklama kaplarının 3 tane var ama bunlar daha da küçük, 300 mililitrelik. Dikdörtgen saklama kabı 1.2 litre hacminde. Smart 2 bölmeli saklama kabı. Az önce bakmıştık resimlerde 3 bölmelisi vardı. Oval mandal sepeti. Dediğim gibi renklerde pudra rengi ya da farklı renkler olabilir. Renk farklılıkları görebilirsiniz. Tatlı süsleme aparatı 6 tane var içerisinde, farklı şekiller. Damla sepet biraz daha sığ bir sepet. Damla üzerindeki desenlerden dolayı böyle bir isim konmuş. Rattan sepet de gelecek arkadaşlar. Bunlar küçük ürünler. Alaska No Frost saklama kabı derin dondurucuya rahatlıkla koyabilirsiniz. Esniyor çünkü her kabı koyamıyorsunuz derin dondurucuya. Küçük çok amaçlı sepet, bu da geliyor. Kenarı böyle desenli.
Grand saklama kabı dar ve uzun 1.2 litre hacminde. Stella renkli badya yaklaşık 4 litrelik büyük bir leğen. Yani ben badyayı çok fazla kullanmıyorum. Hani isim olarak o şekilde geçiyor katalogda. Ve son ürün yuvarlak badya 4,5 litrelik. Bunun da arkadaşlar fiyatı 3.25.